Herkese selamlar dostlarım, öncelikle Güller ve Günahlar dizisi hiç final olmasın diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmasın. Dizimizin yeni bölümünde Berrak kızlarını kaybetmek üzere olduğunu fark ettiği anda büyük bir paniğe kapılacak, kendini affettirebilmek için de oldukça tehlikeli bir oyuna girişecek. Kızlarının dikkatini ve merhametini yeniden kazanmak için sanki kendine zarar verecekmiş gibi dramatik bir sahne hazırlayacak, bu sahne Hayal ve İlkim'in kalbinde derin bir şok etkisi yaratacak. Her ne kadar annelerini affetmek istemeseler de, Berrak'ın gerçekten kötü bir şey yapabileceğini düşünerek büyük bir korkuya kapılacaklar. Bu korku onları istemedikleri bir noktaya sürükleyecek, annelerini tamamen bırakamayacaklarını anlayacaklar. Hayal bu süreçte içsel bir çatışmanın ortasında kalacak, bir yanda annesinin bu manipülatif davranışlarına duyduğu öfke, diğer yanda gerçekten bir şey olmasından duyduğu endişe onu duygusal bir ikileme çekecek. İlkim ise ablasına göre daha temkinli davranacak, ama annesinin ne yapacağını kestiremediği için yine de iletişim kapısını açık bırakmak zorunda kalacak. Her iki kardeş de içten içe bunun bir oyun olduğunu hissedecek, fakat buna rağmen duruma müdahale etmek zorunda kalmaları onları daha da yıpratacak. Tüm bunlar yaşanırken kızlar babaları Serhat'ın yanında durmaya devam edecek. Serhat, kızlarının üzerindeki baskıyı fark edecek ve onları korumak için daha güçlü bir duruş sergileyecek. Berrak'ın bu tehlikeli girişimi Serhat'ı daha da öfkelendirecek, kızlarının duygusal olarak etkilenmesine asla izin vermemek için yeni kararlar alacak. Her zaman olduğu gibi onların yanında duracak, güvenliklerini sağlamak için elinden geleni yapacak. Sonunda Hayal ve İlkim anneleriyle büyük bir yüzleşme yaşayacak, Berrak'ın yaptıkları ortaya çıkacak. Kızlar ise kimseye zarar gelmemesi için daha kontrollü davranmaya çalışacaklar. Fakat ne olursa olsun onların gerçek yuvası, güç aldıkları yer yine babalarının yanı olacak ve hayatlarında yeni bir düzen kurulmaya başlayacak. Dostlarım, Hayal ve İlkim için önümüzdeki süreç oldukça çalkantılı geçecek. Ablalık duygusunu farklı yaşayan iki kardeş, küçük Kader'in hayatlarına girmesiyle bambaşka tepkiler verecek. Özellikle Hayal, Kader'e karşı içinden yükselen koruma hissini her geçen gün daha yoğun yaşayacak, eskiden beri var olan o sıcak bağ daha da güçlenecek. Kader'in minicik adımlarını gördükçe, masum yüzüne baktıkça, sesini duydukça Hayal abla olmanın ne demek olduğunu derinden hissedecek. Ona sarılacak, saçlarını okşayacak, yanında olmaya çalışacak. Ancak İlkim için bu süreç tam bir sınava dönüşecek. Küçük bir kardeşle aynı evi paylaşmak, sorumluluk duygusunu taşımak, Kader'i kabullenmek onun için hiç kolay olmayacak. Kader'in çocukça davranışları, ilgi bekleyişi, ablasının peşinden ayrılmayan halleri İlkim'in içinde karmaşık duygular yaratacak. İlkim, Kader'i hayatına almak istemeyecek, onu sanki yabancı biriymiş gibi görmeye devam edecek. Ablalığı reddedecek, soğukluğu her geçen gün daha da artacak. Küçücük çocuğun en ufak davranışı bile onu sinirlendirecek, evin atmosferi gerginleşecek.
Kader ise çok küçük olduğu için İlkim'in bu tavırlarını anlamlandıramayacak, neden dışlandığını, neden onunla oynamadığını çözemeyecek. Bazen sessizce bir köşeye oturup incinecek, bazen de Hayal'in arkasına sığınıp gözleri dolacak. Hayal ise iki kardeşinin arasında kalacak ama tercihini hep küçük Kader'i korumaktan yana kullanacak. İlkim'in her sert çıkışında araya girmeye çalışacak, onu sakinleştirmeye uğraşacak ama Kader'in incinmesine asla izin vermeyecek. Günler geçtikçe evdeki küçük çatışmalar büyüyecek, İlkim'in öfkesi patlama noktasına gelecek, Hayal ile aralarında büyük tartışmalar yaşanacak. Kader tüm bu gerginliğin ortasında kalsa da, Hayal yanında olduğu sürece güvende hissedecek. Zamanla bu üçlü arasında farklı yüzleşmeler yaşanacak, İlkim kendi kıskançlığıyla yüzleşmek zorunda kalacak, Hayal ablalık sorumluluğunu daha da büyütecek, Kader ise olup biteni sezerek ya içine kapanacak ya da Hayal'e daha çok sığınacak. Bu süreçte gözyaşları dökülecek, kırgınlıklar yaşanacak ama her zorluk aynı zamanda bir değişimin kapısını aralayacak. Hayal'in sabrı, Kader'in masumiyeti, İlkim'in iç çatışmaları zamanla büyük bir dönüşüme doğru ilerleyecek. Gelelim diğerine. Serhat, abisi Cihan'ın Azra'ya kötü davrandığını öğrendiği anda adeta dünyası başından aşağı yıkılacak. İlk anda duyduklarını reddedecek, kendini kandırmaya çalışacak, fakat Azra'nın yüzündeki izleri ve gözlerindeki korkuyu görünce artık kaçamayacağı bir gerçekle yüzleşecek. İçi öfkeyle dolacak, abisinin nasıl olur da eşine böyle davranabildiğini akla almayacak. Yıllardır tanıdığı Cihan'ın nasıl bu hale geldiğini sorgulayacak, hayal kırıklığı giderek öfkeye, öfke ise hesap sorma isteğine dönüşecek. Serhat, Azra'nın titreyen sesini duydukça ve ne kadar zorlandığını fark ettikçe onu korumaya karar verecek. Onu güvenli bir yere götürmeye çalışacak, yaralarını sarmak için elinden geleni yapacak. Cihan'la yüzleştiğinde ise evin içinde büyük bir patlama yaşanacak, Cihan bahaneler üretmeye çalışacak ama Serhat artık hiçbirini duyamayacak. Gözlerinin içine bakıp, bu yaptığın affedilemez, diyecek, aralarındaki bağ ilk kez bu kadar derinden sarsılacak. Azra Serhat'ın desteğini gördükçe biraz nefes alabilecek ama yaşadığı travma omuzlarında ağır bir yük olarak kalacak. Serhat onu yalnız bırakmamaya kararlı olacak, güçlenmesi için yanında duracak. Cihan'ın yeniden Azra'ya yaklaşmaması için sert kararlar alacak, gerekirse ailesiyle bile karşı karşıya gelmeyi göze alacak. Çünkü onun gözünde Azra artık sadece abisinin eşi değil, haksızlığa rağmen ayakta kalmaya çalışan bir kadın olacak. İlerleyen günlerde Serhat ve Cihan arasındaki gerginlik tehlikeli bir boyuta ulaşacak, aile içindeki dengeler tamamen